Günaydın arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Hepinizi öpüyorum. Evet, şu anda saat sabahın körü, yani sekiz buçuk dokuz. Aslında o kadar da erken değil ama neyse. Ve sabahın köründe yemek yapmaya girdim arkadaşlar, daha kahvaltı etmeden. Niye diye sorarsanız, um, bünye, ay bünyem diyorum, Ayaz Bey uyanır uyanmaz gözünü açtı. Ne dedi biliyor musunuz? Pilav, patates, çorba, yoğurt. Yani patates yemeği istedi benden <laughs> ve pilav. Şimdi hemen onu yapacağım yani. Rüyasında mı gördü çocuk anlamadım. O yüzden um, erkenden yemek yapmaya girişiyorum arkadaşlar. Bugün ne yaparız bilmiyorum. Evde mi oluruz? Bir yere gider miyiz? Hava çok güzel çünkü. Bakalım bugün planımız ne olacak? Ben de daha hiçbir şey yemedim şu an. Yemeği yapayım da ondan sonra yerim. O zaman ben hemen yemeğe girişiyorum arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bay bay.
Evet, benim yemeklerim hazır. Pilavım pişti, patates yemeğim pişti. Çorbam da zaten vardı, mercimek çorbam. Onu da ısıtırım. Şimdi Ayaz'ı yedirmeye gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten nefes nefese kaldım. Bence bu kadar temizlik yeter. Um, evi silmem lazım sadece aslında. Bir de çamaşırları yine halledemedim. Yani çamaşır yıkamam lazım değil de katlayıp um, yerlerine yerleştirmem gerek. Onları da artık bilmiyorum, yarın yaparım ya da bugün akşam falan yaparım. Biraz dinlenmem lazım. Bunları göstermek isterim size. Bunlar Ayaz'ın aa, minik kıyafetleri arkadaşlar. Aa, kızımız için kıyafetlerden böyle ayırdım. Yıkadım hepsini. Ondan sonra um, katladım. Bunları işte şimdi yer yapacağım Ayaz'ın dolabında. Zaten bayağı ben yer yaptım yani, e, olmayanları, eskileri falan hep e, ayırdım, ettim. Şimdi bunları yerleştireceğim ama dediğim gibi şu anda çok yoruldum yani. Aslında şimdi bunu yapacaktım. Ama biraz daha bekleyeceğim yani, dinleneceğim, bilmiyorum. Belki bunu da akşama yaparım ya da yarın. Um, daha kahvaltı etmedim. Yani biraz oturup dinleneceğim şimdi. Evet, Ayaz'la Bünyamin uyurken bayağı bir iş hallettim gerçekten ama hemen yine belim ağrımaya başladı. O yüzden ben de gittim, böyle bir saat falan uzandım. Şimdi um, hızlıca bir makyaj yapacağım. Sonra yavaştan evden çıkacağız çünkü Tagaluba'ya gidiyoruz. Öyle karar verdik. Um, oyun parkına yani. Yani oraya gideceğiz arkadaşlar. Üfleyeyim.
Patates, pilav.
Evet.
Arkadaşlar ben makyajımı bitirdim. Çok hızlı yaptım yani bu sefer makyajımı gerçekten. İsteyince hızlı ben hemen yapıyorum şipşak. Ama um, yavaş yavaş güzel güzel yapmayı daha çok seviyorum. Her neyse saçımın haline bakmayın. Demiştim size bir saat uzandım diye. Hep mahvolmuş. Ee, şunu söyleyecektim. Planımızda bir değişiklik oldu. Tagaluba'ya gitmiyoruz. Um, hava güzel olduğu için dışarıda um, Traun'da bir parka gideceğiz. Um, Dilara yengemlerin orada. O parkı da zaten merak ediyordum çünkü orayı yeni yaptılar. Um, gitmek istiyordum yani, bir nasip olmadı. O yüzden yani dışarıda parka gideceğiz. Onu söylemedim. Ben şimdi gideyim şu saçımı güzelce tekrar bir bağlayayım. Sonra üstümü değişeyim. Ondan sonra da Ayaz'ı hazırlarız, çıkarız. Görüşürüz o zaman, bay bay. Evet, ben hemen üstüme kalın bir şey giydim. Leggingsimi de çıkardım. Kal- daha kalın bir şey giydim böyle. Aa, şöyle cips falan bir şeyler aldım. Kum eşyalarını aldım. Ama zaten Tankstelle'ye uğrarız diye düşünüyorum içecek almaya falan. Şimdi evden çıkıyoruz. Görüşürüz. Ay! Ayliz. O burayı bayağı güzel yapmışlar.
Yok be, çimenleri kesmişler.
Mama mı yaptın?
Ama
Bakayım. <gasps>
şöyle.
Ayliz bize mama yapmış. Evet, kahve içiyoruz. Cipsler falan yengem. Böyle işte temiz havanın tadını çıkarıyoruz. <laughs> Ha, Aselnaz da burada. Ne yapıyorsunuz?
Yok burada. Bak olmuyor. Bak olmuyor. Bak olmuyor. O da bak olmuyor.
Ne yapıyorsunuz? He? Tiplere bak.
Hafta sonu oyunları derlen.
Ben istiyor.
Hı?
Bunu istiyor ben.
Ayaz versene Ayliz'e onu sen.
Yedi öldürme ne? Oha. Ergo kesin.
Tamam, ben vereceğim sana birazdan, tamam mı?
<laughs> Adam yolu fark.
Aferin. Hı. Evet. Evet, canım çekti. He, video mu çekiyor? Evet, video çekiyorum. Ayliz, bir get. Tutayım mı seni?
Biz de çekiyoruz.
Hi.
Ne haber? Tipe nasıl bakıyor ya? Yerim seni ben. Küçük adam. Bu da bizim minik bebek. Değil mi? Hı. Tipe bak. Aa, evet Ayaz burada deliriyor. Geliyorum dur. Tamam tutmuyoruz tutmuyoruz hadi. Ama langsam. Tamam tutmuyoruz sus. Tövbe yarabbim. Zıpla. Zıpla Ayaz. Ne çiziyorsunuz? Hı? Wow, Asenas çok güzel. Hadi oynayın biraz da gideceğiz şimdi, tamam?
Ay.
<laughs> Ayaz. Evet biz şimdi yengemlere geldik. Aa, Bünyamin'le abim de bize çiğ köfte almaya gittiler. <laughs> Çiğ köfte bekliyoruz.
Das
Çocuklar da burada devam oynuyor. Ha. Yengem pa- bu parka gitti onlarla evimdeki.
Nam nam nam.
İstememişler. Bir daha geri geldi.
Gördünüz zaten.
Ne yapıyorsun sen?
Kuaförlük oynuyorlar.
Ha, saçını hare föhnen yap, hare föhnen yap.
Schau. Ayaz.
Öbürü burada.
O ne?
Ne bileyim ben saçma sapan şey. Schau.
Warte.
Bak bunun üstüne koy. Koy.
Hı. Tarağı versen tarak nerede? Buradan burayı burayı. Evet teşekkürler.
Aa, video.
yüz beş euro dedik.
Ne?
He.
Adana'dan
Aa, çüş.
yüz beş euro ha, iki kilo.
Yuuu.
Saçmalama be.
Ne?
Yemin et.
Ne sor bunları.
Ay geri oluyorum.
Mesela.
yüz beş euro emin misin?
Yok be.
yüz on.
Kendimiz yap.
Gerçekten mi?
Yok be.
Hey şaka yok.
Ay super.
Oo, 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 bakalım neler var. Oo, oo, oo. Oh, narek.
Bence dur koy koy hazırlayayım. Hani şey tabakları falan koyayım.
Ha içeride mi? Tamam hadi içeride şey yapalım. Çiğ köftelerimiz geldi.
Dürümümüzü koyuyoruz.
Hmm.
Lavaşımızı.
Çok iyi.
Uuu.
İki gündür aklımda şu an yiyeceğim için çok mutluyum.
Ha bu ne?
Işığım.
Ondan sonra genç şunları yapacağız.
Ben yıkayayım bunları.
Sonra Şunu koyalım.
Oo.
Ay. Bu ne?
Acı sos.
Ay.
Ha.
Bakayım.
<laughs>
Bilmiyorum çek.
Ne olsun, ne olacak?
Sonra limon keseceğiz şuna. Oha, kafam kadar limon koymuşlar. Hı. Şimdi açıyorum Ali.
Hmm. Hadi bakalım.
Açabilir misin?
Açıyorum. Açıyoruz, evet, açıyoruz.
Hmm.
Açamadık.
Yapıştırmışlar. Ups.
<laughs> Gel. Heyecanla bekliyor.
Heyecanlandım.
Evet, heyecanlandırıyor yengem bizi şu an.
Aa.
Heh.
Oo.
Ay yenge çok güzel koktu bana.
Çok güzel koktu. <laughs> Evet.
Uf. Hadi bakalım hazırlayalım şimdi.
Ay.
Sonra da yemeğe geçeriz.
Dedikodu zamanı.
<laughs> Bu çok ciddi oldu.
Kim ne yapmış, kim ne etmiş.
Evet, çekirdek çitliyoruz. Dedikodu time.
Dur. Çocuğu uyandırma.
Asi aynı yapma.
Ne güzel uyuyor adam.